Merhabalar dostlar, yirmi beş Ağustos arkadaşlar tarihli, yirmi beş Ağustos'ta başlayacak, son tarihi de on iki Eylül olacak üç haftalık listemi arkadaşlar yayınlıyorum. Bakın bu liste arkadaşlar neye göre hazırlandı bunu belirtelim. Kesinlikle alt tut saat tavsiyesi değildir. İncelemek isterseniz de arkadaşlar özellikle aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri paketleri üye olan arkadaşlarımızın arkadaşlar görmesi için ve bunların incelemesi için yapıyoruz. Şimdi tabii ki e, fayda sağladım. Tabii ki arkadaşlar fayda sağladı. Bakın en son listemizin halini şöyle söyleyeyim. Toplamda arkadaşlar borsamız en yüksek dört nokta seksen beş görürken beş günde biz şu anda yedi nokta otuz üç artıdayız. Bakın arkadaşlar otuz bir tane hissemiz yüzde yedi nokta otuz üç artıdayız arkadaşlar. Onu söylemekte fayda var. Hatta dönem dönem yüzde altmışlara yakın şey yüzde yüzlere yakın başarı yaparken bu sefer yüzde altmışlar civarında başarımız kaldı arkadaşlar. Hatta yüzde yetmiş diyelim. yüzde yetmiş ama tabii daha önünde iki haftası var. Neyse bunları söyledikten sonra şimdi arkadaşlar bakın bu liste neye göre hazırlandı? Tepki hareketinin üzerine kurulu. Yani yükseliş trendinde olup da destek noktasına yaklaşıp buradan zıplama ihtimali olan hisseler veya R S I'daki pozitif uyumsuzluklu veya R S I'dan doğru e, pozitif uyumsuzluk yaparken işlem hacmi artanlara da arkadaşlar bu şekilde tepki hareketi yapma özelliği olabilecek hisseleri seçmeye çalıştım. Bunun dışında yüzde beş zararda stop etme üzerine kurulu. Bu listemi hazırladım kendime göre arkadaşlar. Bakın yüzde beşin üzerine zarar ettiği zaman direkt zararına satıyorum. Bunun dışında arkadaşlar alt tut sat tavsiyesi kesinlikle değildir. Tekrar söylüyorum, burada incelemek isterseniz diye üyelerimiz için konuşuyorum arkadaşlar. Çünkü şu anda yirmi altı liste yirmi yedi, yirmi yedi tane hisse var arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Bir günde zengin olmak isteyen arkadaşlar bakın bir günde fa-, fakir olma ihtimali var. Zaten listenin kuruluş amacı da bu. Yani bir hisseye abandığınız zaman arkadaşlar o listede bir ya beklersiniz, psikolojik olarak yıpranır satmaya çalışırsınız. Ya da arkadaşlar lanet gelsin dersiniz, zararına satmak zorunda kalırsınız eğer zararda iseniz. Hisse bazlı düşürmememin sebeplerinden bir tanesinin en büyük sebebi de bu arkadaşlar. Onu söyleyelim. Ve liste bazlı yapmamın da sebebi bu. Amaç hisselerin burada arkadaşlar gördüğü en yüksek değer ki bakın ne diyor az önce yüzde yetmişe yakın başarı. Ne demek bu? otuz bir hisseden arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam üç, altı, dokuz tanesi sadece borsamızdan en yüksek gördüğü değerin daha altında değer görmüşler arkadaşlar. Bakın şurada gördüğümüz kadarıyla bu on sekiz Ağustos'ta liste yüzde yirmiye yakın arkadaşlar, yüzde on üzerine yaklaşık iki, üç, altı tane, yedi tane arkadaşlar yüzde on üzerine getiri var. beş günde, onu da söyleyeyim. Yani burada amacım benim e, tamamen arkadaşlar e, en yüksek değerine göre borsanın en yüksek değerinden daha fazla olup olmaması ilgilendiriyor. Hedefim yüzde doksan başarı, şu anda beş günlük listede yüzde yetmiş arkadaşlar. Hayırlısı bakalım, hep beraber göreceğiz. Dediğim gibi bu listeyi arkadaşlar üyelerim, e, YouTube'daki üyelerim görebiliyor. Destek üç ve üzeri olanlar. E, aynı zamanda da TikTok'ta arkadaşlar profil sayfamdan abone olan arkadaşlarımız görebiliyor. İyi günler diyorum, sağ olsunuz, liste yayında arkadaşlar.